Katlanabilir koltuğuyla son dönemdeki en ilginç elektrikli motosiklet. Elektrikli motosiklet pazarı, elektrikli bisiklet pazarı gibi hızlıca büyüyor. Bunlardan birisi de Kuberg Ranger modeli. Arazi aksiyonunda çok da gerek olmadığından koltuğu katlanabilir olarak tasarlanan motosiklet, buna uygun olarak dikkat çeken ve bir bakıma fütüristik bir tasarımla geliyor. İstenirse benzerinden farklı olarak yük çekmek için de kullanılabilen motosiklet, açıklandığı kadarıyla 14 kW gücündeki 18.8 beygir elektrikli motoruyla 80 km hıza çıkabiliyor. Çift 1.15 kW pil paketiyle sunduğu menzil ise 100 km gibi oldukça iyi bir seviyede yer alan Kuberg Ranger gelişmiş fren ve süspansiyon sistemleriyle donatılmış durumda. Kuberg Ranger elektrikli motosiklet fark yaratmayı başarmış. Toplam yük çekme kapasitesi 30 kilogram olarak açıklanan modelin başlangıç fiyatı 6150 dolar seviyesinde. Üst seviye motoru ise 8449 dolar. Fiyatı elbette ucuz olmayan motosiklet yine de dikkat çekmeyi başarmış durumda.